Hepinize günaydın. Günaydın da kızım. Günaydın de. Günaydın de. <laughs> Biz kızımla uyandık arkadaşlar. Bugün 8'e çeyrek kala uyandı güzel kızım. Altını üstünü değiştirdik. Yavaş anneciğim. Ben bir haftadır rahatsızım arkadaşlar. Bayağı ağır bir grip oldum. Zaten önce Zeynep hala hastalanmıştı. Ondan sonra Rıdvan böyle bir geçirdi. Sonra da bana geçti. Benim öksürüğüm hala daha devam ediyor. Bilmiyorum biliyor musunuz ama ben astım hastasıyım ve birazcık grip olduğum zaman bayağı böyle beni etkileyebiliyor. O yüzden şimdi bugün biraz daha iyiyim. Kamerayı elime aldım. Odanın halini görüyorsunuz. Bayağı dağılmış durumda. Zeynep halayla önce odasını toplayacağız. Ondan sonra kahvaltımızı yapacağız. Ben kötüyken Zeynep halayı babası bir gün aldı. Alışveriş merkezine götürdü. Orada oynattı falan. Sonra Beşiktaş Store'a girmişler. Oradan bu topu görmüş. Bu topu görünce aslında Rıdvan'a da böyle bir kıyafet alayım diye girmiş ama bu topu görünce yerlere yatmış. Kendini <laughs> parçalamış ve bu topu babasına aldırmış. Resmen top çocuğun aşkı oldu. Aldığı günden beri elinden asla bırakmıyor. Uyanır uyanmaz hemen topu eline alıyor. Dışarıya çıkarken topunu bırakmıyor vesaire. Yani ben ona milyonlarca oyuncak aldım ama hiçbiriyle bu kadar ilgilenmedi. Demek ki babası bir kere <laughs> alınca, gerçi babası daha önce de almıştı ama bu topa özel bir sempati duydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine elinde. Bugün ben kurutma makinesi aldım bu arada. Onu size söylemedim. Gel anne, teyzelerle konuşuyoruz. Yine burnu aktı. İyileşti ama asla burnunu kurutamadım arkadaşlar. Yani sürekli serum fizyolojik yapıyorum, bir şeyler yapıyorum falan ama yok yani olmuyor. Ne Atide? Atide'ye mi gidelim? Atide'ye mi gidelim? Ay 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 ay. Kurutma makinesi aldım. Malum hepsi burada da indirimleri başladı. Ben de bu indirimlerde yararlanmak için makineyi aldım. Çünkü gerçekten çok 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 ihtiyaç duyuyordum. Hem evim küçük olduğu için yazın evin içerisinde çamaşır kurutmak, hem astım hastası olduğu için bana çok böyle dokunuyordu. Hem de malum evimizde küçük çocuk var, gerek yok yani. Nereye koyacağım? Yatak odasına, yatağın yanına koyacağım arkadaşlar. Zaten malum yazın buradan artık taşınıyoruz. Taşındığımız yerde de güzel bir yer buluruz onun için diye düşünüyorum. Öyle. Hadi bakalım günümüz başlasın. Bugün güzel günler olacak. Eğer kurutma makinem bugün gelirse size gösteririm. Gelmezse de yarına da vlog devam ettiririz. Yarına da gösteririm. Öyle. Bugün Pendik'e de gideceğiz. Kızımla birazcık gezeceğiz. Babası bizi gezdirecek. Birkaç işlerimiz var. Size de vloglamak istedim. O zaman hadi bakalım günümüz başlasın.
Şimdi bu kızın kahvaltısını hazırlıyorum. Benim için biraz erken. Tamam yapacağım anneciğim. Sabah uyanır uyanmaz aşırı derecede acıkıyor. Sonra da buradaki çamaşırlarını toplayacağız. İnşallah bu askıyı <laughs> kullanmam sondur diyeceğim ama yeniden bir çamaşır yıkamam lazım bugün. Onları da sererim artık. Devamında kurutma makinesinde yaparız. Bu arada ne oldu biliyor musunuz? Dün ben kavanozu düşürdüm. İçerisinde domates vardı ve bu şekilde halım berbat bir şekilde oldu. Bugün bunu da kaldırıp yıkamam lazım. Bayağı işim var yani. Bugün de misafirim vardı. Yapamadım. Yabancı değildi Allah'tan. Zaten onu hazırlık yaparken düşürdüm, kırdım. O yüzden de bugün bunları da kaldıracağız. Zeynep Hala'nın kahvaltısında da Zeynep hala bir muz delisi arkadaşlar. Muza deliriyor yani, aşık. Sol elimde de yapamadım. Muz ve yumurtayı bu şekilde iyice çırpıyorum. Pankek gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Değişik bir kahvaltı önerisi. İçerisine tam buğday unu da konulabilir ama zaten muz bayağı çok olduğu için bayağı kıvamlı oluyor. O yüzden ben ekstradan un koymuyorum. Şimdi bunu güzelce böyle çırpıp pişireceğim. Son halinde yine size göstereyim. Evet, son hali bu şekilde ama resmen dayanamadı yani çocuk. Mama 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 deyip durdu. O yüzden de biraz acele ettik. Yesin bakalım. Afiyet olsun güzel kızıma. Sıcak değil mi anneciğim? Biraz soğusun anne. Ne olursun biraz dayanalım. Ben soğuturum ya bunu. Tamam, soğutayım. Biz şimdi kızımla ütü yapacağız ama ütü masasını atmayı tercih ediyor nedense. Neden öyle yapıyorsun kızım? Hı? Neden? Hadi sen de ütü yap, ben de yapacağım. Bak benimki de burada. Al ütünü. Hadi yap bakalım. Yap. Aferin. Aferin benim kızıma. Aferin. Ay işte bu kadar. Aferin. Bu arada ben odada kurutmanın koyulacağı yeri açtım. Buraya koyulacak arkadaşlar. Evimde... Hayır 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 kızım lütfen elleme. Evimde müsait alan burası. Bunu nereye koyacağım bilmiyorum. O düşüneceğiz. Bir şeyler yapacağız bakalım. Ben şimdi Zeynep halen yanına gideyim. Çünkü anneciğim geçer misin? Hadi ütünü yap. Hadi biraz zor olacak ama bunu yapmam lazım artık. Ütüleri ortadan kaldırmam lazım bugün. Evet, şöyle bir deneyeyim dedim arkadaşlar. Gardırobumun içine sığacak mı diye. Valla tam sığdı. Buradaki fazlalıkları şimdi kaldıracağım. Yani diğer tarafları asacağım. Bu da burada dursun. Valla iyi oldu. Çünkü içerisinde kullandığımız malzemeler var. Yine gene buraya bir şeyler asarım ya. İki kat yapıp asabilirim sanki. Biraz kısa mesafe ama. Neyse durun bakalım, ayarlayacağım. En azından bu buraya sığdı.
Önce ölçtüm tabii, biraz ağır çünkü. Nefes nefese kaldım zaten, hastayım. Şimdi buraları ayarlama zamanı. Ütüm de bitti bu arada çok şükür. Onu da hallettim, bunu da hallettim. Gerisi artık kurutmanın gelmesine kaldı. Daha kahvaltı da yapmadım. Şimdi kahvaltıya gidiyorum. Şimdi de kızımla eşyalarını topladık. Katlıyoruz. Çok seviyor böyle eşyalarla oynamayı, onları böyle evirip çevirmeyi <laughs> bayağı seviyor. İnşallah büyüyünce de sever. <laughs> Olumlu düşüncelerimi sürekli düşünüyorum böyle. İnşallah büyüyünce de sever, İnşallah büyüyünce de yapar diye. Geçen gün de ıslak mendili almış, çıkartıp çıkartıp oyuncaklarını siliyor. Diyorum ki Allah'ım lütfen büyüyünce de yapsın. Değil mi kızım? Yardım et hadi bana. Ne? Anlamadım. Neyden korkma? Neyden korktun ki şimdi? He bir tanem. Sen nerelisin? Ama sesli söyle, duyulmadı. Bir daha söyle, nerelisin? Eybis. İspire eybis diyor arkadaşlar. Sen nerelisin deyince eybis, eybis diyor. Babası mest oluyor, dedesi mest oluyor. Bir görseniz var ya. Şimdi kızımla bu çamaşırları da katlayalım. Ben de kahvaltımı yaptım. Karnımı doyurdum çok şükür. Bu arada kurutma bugün gelmeyecekmiş. Baktım ama kurye dağıtıma çıkmamış büyük ihtimalle. Cumartesi günü bilmiyorum, olmaz galiba dağıtım ama pazartesiye kaldı artık. Acelemiz de yok zaten. Zaten benim de bugün işim vardı. İyi denk geldi. Şimdi de hemen şu eşyaları ayarlayıp ondan sonra da birazcık dinlenme pozisyonuna geçeceğim. Evet, kargomuz geldi. Hop. Kargomuz geldi. Açalım bakalım birlikte ne geldi. Evet, açtım şimdi. Şöyle bir tunik aldım arkadaşlar. Bunlar elbise diye geçiyor ama tabii ki ben tunik olarak giyeceğim. Bir tane böyle bir mor tunik aldım. Bir tane de şöyle yeşil bir elbise aldım. Bu da penye kumaştan, çok güzel ya. Bayıldım gerçekten. İnşallah giyince de olur. Olur gibi duruyor ama tabii denemem lazım. Üstümde nasıl duruyor diye. Ben şimdi çamaşırlara devam edeyim en iyisi. Ay arkadaşlar şöyle göstereyim kendimi. Evden çıkarken ufak çaplı bir kriz yaşadık. Parmağını sıkıştırdı. O yüzden susturması birazcık zor oldu. Biraz da uykusu geldi açıkçası ama işte çıktık bakalım. Gidiyoruz şimdi, babamızı alacağız. Oradan da Pendik'e gideceğiz. İşlerimizi halledeceğiz. Bugün bakın yine eşarp taktım bu aralar. İki seferdir eşarp takıyorum. Özlemişim eşarp takmayı. Çok seviyorum. Bak kendime de daha çok yakıştırıyorum ama şal rahatlığı yok tabii ki. Olsun. Kızım da bu şekilde oldu.
Yine paçalı <laughs> ayakkabısını giydirdim. Bebişini seviyor. Çok mu seviyorsun annem bebişi? Hadi bakalım gidelim. Şuradan kendimi daha güzel gösterebilirim. Nasıl olmuşum sizce? Güzel. Evet, kocamla buluştuk. Gidiyoruz. Bizi nereye götürüyorsunuz kocam bey? Pendik'e. Gezdir bizi babası. Oh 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 kuşum benim.
Biz mama istiyoruz. Biz mama istiyoruz.
<laughs> Biz mama istiyoruz. Şimdi yemek yemeye geldik uzunlara. Babası da burada. Çok acıkmış kızım.
Ya biz mama istiyoruz.
Aslında ben yedirdim çıkardım ama yine de.
Biz mama istiyoruz.
<laughs> Kesene bereket.
Afiyet olsun.
<laughs> Şimdi çıktık. Uzun zamandır Pendik'e gelmemiştik. Hava bugün çok güzel. Yani Kasım'ın bugün kaçı aşkım?
3 Kasım.
3 Kasım. Yani Kasım'dayız ama maşallah yani bir haftadır İstanbul'da havalar çok güzel. Şimdi işlerimizi halledeceğiz. Kızım da bayağı yedi çok şükür. Size de şöyle birazcık Pendik'i göstereyim. Zeynep halaya düğünde elbise alsam mı almasam mı diye çok kararsızım. Eğer böyle gözüme bir şey takılırsa bakacağım. Alacağım. Buralarda böyle çocuk kıyafetçileri var. Hatta şurada gelinlikler vesaire de var ama bilemedim ya. Ne yapsam? Kızımla şimdi kuşlara bakıyoruz. Kızım kuşlara merhaba yap. Merhaba kuşlar. Şu saati size daha önce de göstermiştim. Bu annemin saati. Gelin saati galiba. Bana verdi böyle. Ben de bunu bizim böyle gerçekten bilgisine güvendiğim bir saatçi var. Oraya götürdüm. İçi bozulmuş dedi ama sen bunu bir hafta bırak ben bir bakacağım dedi. Bakmış ama ne yazık ki yapamamış arkadaşlar. Çok şık duruyor gerçekten. Böyle takılarla falan da çok güzel duruyor aslında. Ben de dedim ki olsun <laughs> yani hem hatıra hem de böyle işte görünmüyor zaten küçük olduğu için. Önemli değil, ben bunu <laughs> aksesuar olarak takarım dedim. Böyle bileğime taktım. Yani ne yazık ki yapılmıyormuş. Çok eski bir model olduğu için kasasını da değiştiremeyeceğim dedi. O yüzden böyle kaldı yani. Bunu da böyle size göstermek istedim. Bu arada eve geldik. Vallahi uzun süre sonra makyaj yapınca insanın gözlerine böyle bir ağırlık yapıyor gerçekten. Yani sürekli makyaj yapmayı tercih etmiyorum. Çünkü zaten anneyim yani bebeğim var. Yani makyajla böyle çocuğa temas etmek istemiyorum açıkçası. O yüzden de ya hamile olduğumdan beridir çok nadiren böyle makyaj yapıyorum canım istediği zaman falan. Bugün de rimel sürdüm. Zeynep Hala'ya da böyle bir tane verdim. Eline kapalı tabii ki. O da böyle gözüne götürüyor. Yani çocuklar resmen yaptığımız bir şeyi anında böyle algılıyorlar. Çok enteresan. O yüzden gerçekten hareketlerimize falan çok çok dikkat etmemiz lazım. Bir de size çok güzel bir şey göstereceğim. Ben Zeynep Hala'nın Biliyorsunuz ki bir yaş çekimini yaptırmıştım ama albüm istememiştim. Doğum gününde çekilen fotoğraflarıyla o bir yaşta çekilen fotoğraflarını böyle bir tane yer buldum. Albüm yaptırdım. Şimdi onu göstereceğim size. Çok güzel oldu. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Biz kızımla tekrar dışarıya çıktık arkadaşlar. Şimdi fırına gidiyoruz. Aslında BİM'e gittik ama bugün aktüel ürünleri vardı. Cam bir tane çay bardağı hoşuma gitmişti ama bitmiş ne yazık ki. O yüzden ay, elleme anneciğim. Elleme bir tane. Bizim değil ya, parasını vermeden elleyemeyiz, tamam mı? Gelmişken buraya kadar fırına da uğrayalım. Sonra da eve geçelim dedim. Hava gerçekten güzel. Evde hiç durulmuyor yani. Arkadaşlar fırına uğradık ama tam böyle en kalabalık olduğu saatte. O yüzden kalabalık da çekemedim size. Tesadüfi de Mert oradaymış. Abla karnım çok aç dedi. O da böyle şeyleri seviyor. Bunlardan aldık. Malum ben bugün dışarıda olduğum için yemek yapmamıştım. Zeynep hala da irmik yapacaktım akşama açıkçası. Mert de geldi diye şöyle patates kızartıyoruz airfryer'da. Birazcık kızardı. Az kaldı. Bir de şöyle yine kargom geldi. Daha önce size göstermiş olmam lazım büyük ihtimalle. Özlem teyzemin kızı Zeynep hala doğum gününde bu Meraklı Mini'nin dergisine üye yapmıştı. Böyle her ay geliyor. Tabii ki açmıyorum. Çünkü bu 3 yaş artı dergiler. Bize uymuyor yani. Saklıyorum ben de. 3 yaşına geldikten sonra inşallah açacağım. Bir sürü böyle etkinlik dergimiz olacak. Mert olmak üzere gelebilirsin. Şimdi de Mert yemeğini yiyecek. Zeynep hala yine bir şeyler atıştıracağım. Ondan sonra Zeynep hala'yı uyutacağım. Çünkü çok az uyudu bugün. Hadi bakalım. Arkadaşlar enteresan bir şekilde kurutma makinem geldi. Aslında bugün hani dağıtıma çıkmadı olarak gözüküyordu ama geldi yani, çok güzel. Şöyle bir bakayım, hani eğer bir yırtık falan varsa almayınız yazıyordu. Ay kızım, kurutmam ne kadar büyük ama şeyleri var, korumaları var. O yüzden bu kadar büyük değildir büyük ihtimalle. Allah'tan bugün burayı ayarlamıştım. Allah'tan evde de Mert vardı. Çok iyi denk geldi yani. Heh. Kurutma makinesi beğendin mi? Uykun geldi senin güzel kızım. Şöyle Rıdvan bir şeyler almıştı marketten. Buranın içerisini temizleyip onları yerleştirdim. Ama gerçekten benim hani en nefret ettiğim şey buzdolabı içerisinin düzenlenmesidir. Bazen böyle videolarda izliyorum işte. Herkes böyle düzenli düzenli <laughs> yapıyor ama ben asla yapamıyorum, onu beceremiyorum da yani. Böyle koyuyorum. Buraya düzenleyiciler falan aldım aslında ama hiçbiri böyle pratik olmadı benim için açıkçası. Mesela şurada Tupper'ın bir ürünü var. Bunu da böyle kullanıyorum ama bu da çok pratik gelmedi bana. Sırf böyle işte bu sebzeliğinde yer olmadığı zaman bunun içerisine koyuyorum bazı şeyleri.
Böyle yani şu narlar da köyden gelmişti. Onlar hala duruyor. Yarın bunları artık ayıklamam lazım. Zeynep hala narı sevmedi ne yazık ki. Nar suyunu da sevmedi. Aslında çok meyveci. Meyvenin her çeşidini çok seviyor ama narla pek uyuşmadı nedense. Yarın tekrardan bir denerim artık. Artık burayı da böyle kapatacağım. Marullarımı da yıkamadım. Çünkü Zeynep hala'yı uyutmam lazım. Marullarımı sonra yarın bir gün yıkayıp ondan sonra böyle tekrar koyarım diye böyle en başa aldım. Şimdi artık burayı da kapatıyorum ve kızımı uyutmaya geçiyorum. Size göstereceğim dedim. Şimdi Zeynep hala'yı uyutmuşken şöyle göstereyim. Bakın çok güzel bir kapak resmi seçtim. Bu arada tasarımını tamamen siz yapıyorsunuz. İşte içerisinde bir sayfada kaç tane fotoğraf olmasını falan siz belirliyorsunuz. Bu arada kesinlikle sponsor falan değil. Ben kendim buldum. Kendim yaptırdım. Bu albümün fiyatı 350 liraydı. Öyle söyleyeyim. Şöyle açayım. Bakın mesela isterseniz böyle tekli tekli koydurabilirsiniz resimleri. İsterseniz böyle ikili ikili, üçlü üçlü, dörtlü dörtlü şu temanın resmini falan siz seçiyorsunuz. Neydi ismi? Şu arkasında yazıyor, ismini unuttum yaptırdığım yerin ismini. Bir saniye. Klixi, evet. Klixi uygulamasından yaptırdım. Bakın şimdi hızlı hızlı göstereyim. Kızımın güzelliğine bir maşallah deyin teyzeleri ya. Çok tatlı değil mi? Bakın. Böyle işte genelde aynı çekilenleri, aynı kıyafetleri bir sayfaya koymaya çalıştım. Buraya kadar normal çekim, profesyonel çekim. Bundan sonra da doğum gününde çekilen fotoğraflar. Bunu da Buse Büyük fotoğrafı çekti biliyorsunuz. O da çok güzel çekti gerçekten. Bakın bu da böyle sanki stüdyoda çekilmiş gibi ama orada mekanda çekildi. Zaten albüm yaptırmamamın sebebi de böyle doğum gününde olan fotoğrafları da koyarım. Böyle kendim bir albüm hazırlarım. Hepsi toplu olur diye düşünmüştüm. İyi ki de öyle yapmışım. Bakın mesela burada 3 tane koydum. Bu şekilde. Şöyle. Burada <laughs> üçünü bir koydum. Burada toplu çekilmiş fotoğraflar var. Gelen misafirlerimizle. Burada ailecek çekilmiş fotoğrafları var. Burada da görümcemle çekilmiş fotoğrafları var. Böyle ailelerle olanları tek koymak istedim. Çünkü daha hani özel olsun diye. Gerçekten bence çok güzel oldu. Çok güzel bir anı oldu bence. Siz de beğenmişsinizdir umarım. İyi ki de yaptırdım yani. Şöyle kalitesi falan da Bayağı iyi arkadaşlar. Şöyle kalın kalın. Şey beklemeyin. Normal böyle düğünlerde yapılan fotoğraf albümleri gibi bir şey beklemeyin ama bu da yeterince bir kalınlığa sahip. Yani tek fotoğraf çıkarmaya çalışsam fiyatları o kadar pahalılaşmış ki inanamadım yani. Bir de işte onun için ekstradan albüm alacaksın vesaire. O yüzden böyle bir şey yaptırdım. Bence çok daha mantıklı oldu. Bunu da sizinle paylaşmak istiyordum ne zamandır. Bugüne kısmetmiş. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, şimdi artık videonun sonuna geldik. Biz de böyle Nescafe keyfi yapacağız Rıdvan'la. Normalde çay içeriz ama arada sırada böyle benim canım kahve istiyor. Rıdvan pek sevmese de bana eşlik ediyor sağ olsun. Şimdi de videoyu burada kapatayım. Umarım beğenmişsinizdir bugünümüzü. Bence güzel bir gündü. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki vlogda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.